Şimdi ben hafta sonu okumuş olduğum yorumlardan da biraz yola çıktım. Biraz düşündüm, kafa yordum. Sabah kahvemi içerken belirsizlikleri şöyle bir liste halinde çıkarttım.
Hı hı.
Müsaade edersen onları bir şuradan okuyayım, birlikte bir konuşalım.
Tabii.
Mesela 15 Ocak'ta Trump, pardon 20 Ocak'ta Trump başkan olacak. Şimdi Trump'ın dili, Trump'ın uygulayacağı politikalar, Trump'ın deliliği bir kere büyük bir risk olacak. Sonra güçlü dolar, Trump güçlü dolar istediğini söylüyor ama hani biraz kendi içinde de çelişiyor. Yani Trump ve güçlü dolar, birincisi o. Şimdi Fed faiz indirimlerine rağmen yükselen bir tahvil faizi var Amerika'da. Bu global piyasaları nasıl etkileyecek? Bu bir belirsizlik. Tarihsel olarak aşırı değerli ABD borsaları belirsizlik. Çünkü fiyat kazanç oranları %30'lara yaklaşmış durumda. Buradaki artışlar devam edecek mi yoksa bir çöküş mü yaşayacağız? Çin'deki resesyon ve deflasyon. Şimdi deflasyon enflasyondan daha tehlikeli. Japonya 30 yıldır bunun içinden çıkamamıştı. Şimdi aynı sarmala Çin giriyor ve bu dünya piyasaları içinde oldukça olumsuz etkiler yaratabilir. Avrupa, resesyondaki Avrupa aynı zamanda siyasi kargaşa yaşıyor. Burası da bizim için, özellikle bizim ihracatçılarımız için çok önemli. Rusya-Ukrayna durumu. Şimdi burada bir barış olacak mı? Yoksa tam tersine Trump Rusya'nın önünü mü açacak? Avrupa Rusya ile kendi başına mı mücadele etmek zorunda kalacak? Bunlar bir belirsizlik. Sonra İsrail-İran, Türkiye-Suriye ve Türkiye'nin Suriye'de takındığı tavrın Batı ile olan ilişkileri. Bunlar bizim için gene bir belirsizlik. Trump'la coşan kriptolar. Şimdi bu kriptolar coştu fakat sanırım Tether Avrupa'da yasaklandı hafta sonu. Yanlışsam düzelt. Bunun getirdiği belirsizlikler ve likidite krizi.
Yo, doğru.
İşte Çin'deki durgunluktan etkilenecek olan emtialar, petrol başta olmak üzere sanayi metalleri. Şimdi bunlar da bizim için çok büyük belirsizlik. Fed'in 2025 yılı için hem enflasyon hem de büyüme rakamlarını yukarı doğru revize etmesi. Şimdi eğer yeniden bir enflasyon dalgası gelirse bu gelişmekte olan piyasaları oldukça kötü etkileyecektir diye düşünüyorum. İşte daha önce bahsettim sanırım FED faiz indirimlerinde yavaşlama ve bunun ABD borsalarına ve gelişmekte olan ülkelere olumsuz etkileri. Yani baktığımız zaman aslında şimdi önümüzde çok daha fazla bir belirsizlik var. Bu durumda biz ne yapmalıyız? İlk önce senden dinleyeyim, ondan sonra ben de kendi yorumlarımı söyleyeyim.
Tabii. Şimdi öncelikle bir kere blackswanfinance.com'u açmalıyız. Piyasalar yüksek gerilim altında bir yazı. Bir de hafta sonu Trump 2,2.0 diye bir yazı daha yazdı Onat'la Aziz, sağ olsunlar. Ve bu risklerin hepsinden bahsettiler. Şimdi bence bu kadar belirsizlik altında karar verirken bir kere önce hani diyorlar ya know yourself, kendini bir tanı. Yani ben hep şunu söylüyorum. Herkes hayata risk taker, yüksek risk alarak başlar. Sonra da risk averse olur, riskten kaçan olur. Çünkü kaybedeceği bir şey olur. Şimdi özellikle kripto ile ilgilenen gençler kaybedecek bir şeyleri olmadıkları ve çok yüksek enerjileri oldukları için kriptoda birkaç kez çarpılıp kendilerine gelmeden öğrenmiyorlar. Bu hayatın şeyi, gelişimi bu şekilde. O yüzden şunu seçeceksiniz. Kendinizi tanıyorsanız eğer şunu seçeceksiniz. Diyeceksiniz ki ya ben ne yapmak istiyorum? Ben her gün trade ederek kendimi yorup el elde baş başta kalacak mıyım? Yoksa bir konjonktürü mü kovalayacağım? Yani erkek biliyorsun 50 yaşına doğru ergenlikten çıkıyor. <laughs> Bizde 0-1 çalıştığı için kafalar. Yani onu o zaman mı öğreneceğim yoksa şimdiden mi öğreneceğim sorusunu sormak lazım. Ya bu riskleri okuyanların bir kere ya kardeşim bu sene riskli bir sene. Kaybedecek şeyim de var. En önemlisi zamanım ve enerjim deyip bir böyle geri çekilmeleri lazım. Tamam mı? Geri çekilip bakmaları lazım. Bu seneyi nasıl yaşamalıyım diye. Yani 2024'e başlarken ne dedik? TL'de dur abi, hiçbir şey yapmasan %50 paranı cebine koyar, rahat edersin. Bence 2025'te de iki tane şey çok önemli bence. Bir, konjonktür çok fazla fırsat verecek. Çok fazla fırsat verecek. Yani riskler kadar fırsatlar da çok yüksek olacak. İki, likidite çok önemli olacak. Çünkü şimdi nakitte duranlar açısından Türkiye'de şirket almak açısından yatırım yapmak için fırsat olacak. Nakitte olmayanlar açısından da yani bir şekilde satıp nakde dönmeliyim olacak. Yani 2025 alıcının senesi. Cash is king yine. Nakdi olan çat diye gidip yapıştıracak bir şey alacak bence. O yüzden nakdi yüksek tutup vadeyi kısa tutup likiditeyi yüksek tutmamız gereken bir yıl. Birincisi bu. İkincisi de bence dijital altın ve altın. 2025'in hikayesinde bu sene yavaş fragmanını gördüğümüz altın ve kriptonun senesi olacak diye düşünüyorum ben. Ya bu ikisi benim temel şeyim. Savunmacı, fırsat kovalayan, likiditesi yüksek ve altın ve kripto tarafına ağırlık verilmiş bir sene olabilir gibi düşünüyorum ben. Çünkü hem faizler yüksek görece olarak, hem enflasyon yüksek görece olarak, hem Jeopolitik riskler yüksek gelecek olarak. Benim basitçe düşündüğüm bu 2025 için.
Evet. Sana katılıyorum. Şimdi geçen yayınlarımızda da hep 2024 yılında da aynı şeyleri konuştuk seninle. Bazen çok para kazanmak yerine ana paranın değerini korumak, hatta bazen de az kaybetmek bir başarıdır. Şimdi 2025 yılı eğer zor olacaksa, bu kadar belirsizliklerle dolu olacaksa o zaman dediğin gibi bir kere likitte kalmak lazım. Ya da çok uzun vadeli kendini kilitlemeyip hızlı bir şekilde pozisyonlarını değiştirebilecek şekilde pozisyonlamak gerekiyor kendini. Ben de açıkçası önümüzdeki senenin gene hala TL senesi olacağını düşünüyorum. Yatırımlarımın çok büyük bir bölümünü TL varlıklarda yaparım. Mümkün olduğunca kısa vadeli yaparım, uzun vadeli yapmam. Hızlı bir şekilde nakde dönebilecek şekilde likit varlıklarda dururum ve altını muhakkak portföyümün içerisinde tutarım. Çünkü riskler her zaman için Black Swan'lar hayatımızda ve bunlar gerçekleşebilir. Bu durumda hızlı bir şekilde hani risk nasıl diyeyim sana, dijital altın dedin sen, kripto dedin. Trump'la beraber bunlar evet ön plana çıkacak ama şöyle bir yorum da dinledim. Bloomberg'de sanırım dinlemiştim. Diyordu ki Trump bu şekilde konuşuyor ama Bitcoin'in rezerv paralara dahil edilmesiyle ilgili kararı kongreye bırakırsa o zaman Trump'ın daha önce seçim zamanında söylemiş olduğu, vermiş olduğu vaatler gerçekleşmeyebilir ve çok hızlı bir şekilde Bitcoin'de de geri çekilmeler olabilir. Yani acele etmemek lazım.
Doğru. Tabii.
Acele etmemek lazım. ETF'ler bence bu konuda çok daha sağlıklı yatırımlar. Dediğin gibi ben de biraz kripto ETF'i, bolca altın ve bolca TL benim önümüzdeki sene portföyümü oluşturacak.